Beyler, hanginiz çok pişmiş istemiştiniz? Tam kıvamında. Başlayın.
Abi ben lezbiyenim. Ben et yemem. Coşkun'unkini bu yesin.
Arkadaşlar bugün Valorant'ta hiç yapmadığım bir şey yapıyorum. Hiçbir F P S oyununda yapmadığım bir şeyi yapıp sensimi değiştiriyorum. Gerçekten yani kardeşim bunu yapmayın. Bunu denemeyin. Lanet olsun ki yani sensitivity'mi değiştirdim. sıfır dört yüz doksan beşten sıfır dört yüz otuza getirdim. Bilmiyorum, dört yüz doksan beş artık bana şey geldi artık ya. Böyle hızlı geliyordu biliyor musun? E biz de yaşlı adamız oğlum. yirmi bir yaşına geldik. Yaşlı adam yaşlı sens kullanır kardeşim. Biz de sensimizi düşürdük.
Karşılaşma bulundu.
Yani bunu yapmayın. Yapmamam gerekiyor ama bilmiyorum. Kendimi artık rahat hissedemiyorum o senste. Gerçekten bilmiyorum ya. Bir şeyleri değiştirmek bazen iyi oluyor, bazen kötü oluyor. Bakalım bu maçta değiştirdim. Ne, ne olacak? Bu maçta ne olacak? İlk defa bu sensle oynuyorum bu maçta. Bakalım ne değişecek, ne olacak? Kötü müyüz, iyi miyiz? Elimiz alışır mı, alışmaz mı? Alışması çok zor yeni sense. Yani çok bir fark yok aslında. Sıfır aslında var yani. Gene bir fark var da. Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Aranızda sensini değiştiren var mı lan?
Niye?
Kanka değiştirdim ya sensimi. Artık hızlı geliyor. Anlamadım de şekilde hızlı gelmeye başladı ya. Kaç sensin? D P I'ın kaç?
dört yüz D P I altmış beş.
Vallahi ben sekiz yüz D P I, sıfır kırk yedi sensitivity, sıfır elli beş yap kanka.
sıfır elli beş mi?
Ha.
Oğlum yüksek diye aşağı çekiyorum zaten. Daha niye yükselteyim? Arkadaşlar bu arada sensimizi düşürdük diye yani adabı var bak, adabı var Sage oynamanın kardeşim.
Allah Reyna.
Gel la gel, yıl vereyim gel.
Çok incecik bir yer var zaten.
Yok yok yok. Harcama, yıl harcama.
La gel oğlum gel lan oğlum. Yani bu adabı var kardeşim. Buraya wall'u çekeceksin. Şöyle bir pikini atacaksın. Mid var. Bu çarı oynadım mı ilk elde ghost almayacaksın.
Long long.
Hop ona bir dokunduralım. Buna da bir dokunduralım. Herkese dokunduralım. Ya kardeşim bence yeterliyim. üç yüz on altı level ne oğlum? Hayatsız mısın o?
Spike
Normalde vururdum o adamı ben. Klasiğin azizliğine uğradık yani kardeşim. Yoksa biliyorsunuz ben onunla beş beşle pentakill. Ace. Quadre. Aynen öyle onlardan.
Spike yerleştirildi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La üç yüz on altı level illallah.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz beş. Ölmüyor çocuk. Sens değiştirirseniz böyle olur arkadaşlar.
Spike yerleştirildi.
Yani ben sensi değiştirdim. Hala sıfır dört bak, gördün mü?
Ne yapacağız be Kamil? Anamız sikildi.
Site otuz üç vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka.
Al be kızım bu eli hadi. Girl Sport alıyorum seni. Hadi. You think you can kill me. Beni düşünür, beni öldür. Aynen. Düşüyorum öyleyse varım. Aynen öyle. Oy. Ah be. Bunu yapsan zaten e girl'ı alıyordum seni.
Tüh.
Kanka biz neyi yanlış yapıyoruz lan?
Kanka kaybedeceğiz çünkü benim rank maçım. Yoksa alırdık yani.
Ha.
Hangi rank?
Elmas iki.
Elmas iki mi? Benim M M R boku yemiş.
Öldü long. Allah'ım donma, donma, görüntü kaydı.
Abi Q varmış.
Girdi. Senin ta. Hadi oğlum. Son anda var ya. Yani yumurta Totoş'a dayandı. Bak gene aynısı oldu. İki bıçakla vurdu.
Canaz canaz.
Dedi.
Nice. Ya benim volumu terbiyesizsiniz oğlum siz. Samanlıktan kaldıramadım samanı da zühtü. Ben sana yandım zühtü.
yüz on yüz on yüz on.
Resim var. Bir tane de B var. Bir double bir B. Ya size bu özgüven nereden geliyor? Ben anlamıyorum ki yani. Size bir özgüven gelmiş yani. Ben de mınlar sevmiyorum kardeşim mınlar. Arkadaşlar bu arada boş yapıyorum. Bu arada videolarda boş yapmaya artık yani dedim ki artık videolarda susmayayım, boş yapayım arada.
C var, C var, C var, Evet evet ufak bir ayak sesi verdi. Hayır hayır.
Nice. Starboy. kırk dört K P peak. Helal olsun kardeşim, nice.
Sen o musun ya?
Ben oyum oyum. Aynen o, o benim. O palyaço benim.
Olsun C P T N. Harbi sen misin?
Benim. Oğlum <laughs> benim işte benim. Ne yapayım? Ya özelden fotoğraf mı atayım? Ne yapayım o?
Palyaço.
Drop atla bari, yedi bin sekiz yüzüm var. Ayıp.
Harbi komiksin amına koyayım.
Hayırdır ne yaylana yaylana konuşuyorsun yarra?
Ama amına koymasan iyiydi. <laughs> Çok bak e-sporcu slow'u geldi. Allah'ım ben neyim? Neyim ben? Ya Rabbil alemin. B kırmış.
Aynen B duvar kırıldı. Double door oynuyor.
Allah'ım! Window çıktı.
Double door zıpladı. Hiç beklemiyordum, bir anda girdi adam. Görmedim.
Kutunun üstüne çıktı.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal kanka, operatör alır mısın?
Alırım alırım. Nerede?
Hemen smoke'un içinde bir yerde kanka.
Hangi smoke? Bu smoke mu?
Bu smoke aynen. Dışında da olabilir.
Adam seni fırlatmış oğlum buraya.
Reis.
Ben seni direkt besliyorum ya. Al.
Palyaço.
Al kardeşim al.
Körüm.
Aha deş geldi ananı arvadını.
Ne
Çıktım oradan entry fragger tarzımla. Çıktım vurdum o çocuğa ama. Nice. Ay.
Yardım et kanka. İkisi ona cross'u.
Ayakta kalan son
Kanka.
Amına koyayım.
Ne oluyor oğlum? Enti.
Enti ya.
Gardiyan alırsam saygısızlık oluyor rakibi, o yüzden almak istemiyorum ama neyse.
Geldi Reyna gördü.
İzini buldu.
What?
Ana ne avradını.
<laughs>
Short'taydı bir tane.
Allah! Hadi. Uranyum nöro fizikleştirici sağdan.
Anasını Özür dilerim.
Hayır.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Ya oğlum siz
İmmo olur gibi.
<laughs> Sikeyim kanka.
Maça bak ya.
Açılmadı.
Gel cage'den çıkacağız gel.
Burada var bir tane sprey attı.
Biraz.
Ya nice.
Helal.
Kendime nice dedim.
Pikleme pikleme.
Ölme ölme vurayım.
Arka var mı?
Bir düşman kaldı.
Öldü arka.
Helal lan sana.
Nice.
Ananı s**eyim var mı?
Var var.
City'den City çok iyi. Arka geldi.
Nerede lan?
Spike A'da.
Aklım çıktı ama.
Arka arka bir tane daha arka var. Trap'ı kırdı.
iki C T bir long.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım.
Çok kötü oldu ya.
Ya sen nesin ya? Oğlum çocuk ne yaptı lan size?
Görmediniz mi adamı short'ta?
B.
Bayağı kötü öldük ya.
Kimse short girmedi ki.
Vallahi Spike.
Bomba kuruyordum, short'taki çıktı vurdu beni.
O ultisi var, ulti bekletiyor, onu öldürmemiz lazım. Dönelim dönelim ya, kaldırmayacağım. Nice lan sana Starboy.
Ben de onlar, ben de sakin ol.
Bu neyin flash'ı kardeşim, piklemeyeceksen yani.
Evet.
Ben de ben de.
Bir düşman kaldı.
O da C T.
Ne yapıyor lan? Deliye bak. Deliye bak, kafasını döndüre döndüre giriyor.
Aman nice.
Nice, helal. Bu da brain ya. Baktım ulti multi he.
Operatör istiyor musun?
Baba biliyoruz yani biz bu işi. Ya biz bu oyuna dün başlamadık ya.
Var mı?
Beta'dan beri
Oo güzel olur kanka.
Bana bir silah alsana lan.
biz buradayız kardeşim.
Hı.
Girek C'ye.
Backside.
Koş koş.
Backside backside.
Backside.
Canı az onun. Vurdum.
Ya sen lanet bir insansın ya.
İki. iki burada.
Onu da vurma.
Spike C'de düştü.
Bunun anasını sikeyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananın ama amına koyayım ya.
İndi.
Çocuğun yaptı. Şu çocuğa bir bak hele yani.
Bize böyle vurmuyor kanka.
Şuna bak hele ya. Ya üç tane body attı. Oturmuş. C T R L'ye basmış beni bekliyor ya.
Bakın şimdi.
Dol. Aha. Tellendi.
Bir de bizim Jet'e bakalım.
Anti.
Kanka ben onu solda gördüm ya.
Şunu kurayım da backside'da adam var galiba. Dinkledim.
Kanka.
Backside backside.
İki kişiyi dinkledim. Lan ikisini de nasıl yüz vurabilirim?
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
seksen birim.
Bir Raze'e yüz vurdum kanka. Ya bu ne biçim silah ya. Dönüyorum onu dinkliyorum, dönüyorum diğerini dinkliyorum. Allah Allah. Lan. Allah ne biçim bir maç. Raze low ama heal alır. Nice.
Anti.
Ah be Starboy ah. Oğlum side'e girdim, birine doksan dört döndüm diğerine doksan dört, ölmüyor, elinde Stinger var ama.
Gördüm.
At da oynayalım ya,
Gel gel gel.
At flash smoke'ladım.
at oynayalım.
Jet öldü gel, Jet öldü gel A'ya gel gel.
Bir tane daha
Biz buraya...
Tam double door oynuyorlar.
var şu
Yapma.
Kaç ananı avradı.
Kanka. <laughs> Ağlayacağım.
Lan çıkamıyorum dur. Ne oluyor lan?
Ananın amı. Böyle bir spot mu var amına koyayım?
Geleydin lan şunu vururduk. <laughs> Adam taradığı yere bak, B'den double door'u tarıyor. O ne oğlum? Onu orada az kalsın
Görüşürüz.
Bir tane daha B var.
bıçağı koyuyordu var ya.
Bir B bir C.
Son on saniye.
İkisi de garaj ya.
Bir düşman kaldı.
Bence o da burada bir yerde. Dikkat et.
Spike aldım.
Ha geliyor.
Spike yerinde.
Oy. Hayır. Ah be.
Kanka o nasıl bir Q ya?
Lan enti lan.
Senin ananın sikeyim ya. Açılıyor be, A'dan açılıyor.
Oo güzel. A
Jet'in armoru yok.
A'ya dön.
oynayalım, A oynayalım, A oynayalım. Koş koş A koş, A koş.
Döndür A'ya döndür.
Double door çıktı.
Koş abi. Ha. Güzel.
Çekilin yolumdan. Ayakta kalan son oyuncu.
Ölme.
Hele şu maça bak.
İşin bitti.
Tamam ben açıldı.
Hele bak maça bak.
Ha, keşke fake verseydim. Neyse, enti elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
N T kanka, elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Hele maça bak kanka.
Zınk zınk zınk.
<laughs> Aha. Aha. Aha lan. Oyunda iyi şeyler de oluyor. Güzel güzel.